Abi vardı, ona ne oldu?
He?
Hoparlörü olan abi vardı, ona ne oldu?
Kim o? Demir abi mi?
Hı,
Önde. Getirmiştir.
Haftaya geliyor.
Bekleyelim de geçsin bunlar.
Abi sana da zahmet verdim.
He?
Sana da zahmet verdim.
Ne zahmeti tatlım. Ayrı bir efor harcamak benim için bir zevk. Yuhuu! <laughs> Yapmayın köpekler, bizi yemeyin. Aleyker, Aleyker.
Ben de, ben de
Canım benim.
Normalde abi ben böyle bir tura gidemiyordum yani. Gelmek için Ankara'ya izin alıyordum. Babam seninle tanıştıktan sonra babam da sevdi seni abi. Artık tura gidiyorum dediğimde tamam hemen
İzni kaptın ha.
Eskiden gitmek için bayağı zorlanıyordum.
Çünkü babana neden bisiklet sürmen gerektiğini anlattım. Sen de anlatabilirdin ama
Ya beni pek şey yapmaz.
yani biraz açıklayıcı bir şey dille anlatınca ikna oldu baba. Daha doğrusu ikna etmeye çalışmadım. Sadece bisikletin güzel yönlerini anlattım.
Onlar sağdan mı gitti, yukarı mı çıktı?
Onlar sağda durdu ama biz yukarı çıkacağız çünkü burası vanalı. Vanalı olunca da sıkıntı. Bekleyen su. Ne haber Engin abi?
Aa, abi süpersin ya.
<laughs> Abi çok iyiymiş ya.
Vallahi süpersin. Değil mi?
<laughs> Vallahi süpermiş.
Geçelim mi o bisiklete?
Pedal çevirme, pedal çevirme. <laughs> Bırak pedalı. <laughs>
Geçelim mi bu bisiklete?
Yok abi hiç performans yok ya.
Değil mi?
Boş abi bu iş.
Aynen. Ha motosiklet.
Pedal çevirmezsen de gitmiyor he.
Vallahi.
E tabi pedal çevirmen gerekiyor.
He,
Pedal çeviriyorsun, biraz sana güç veriyor. Esprisi o.
anladım.
Yani yine sen çeviriyorsun. Bak pedalı bıraktım, hemen bırakıyor.
Aynen.
Bırak pedalı, bırak. Bırak bak nasıl tekliyorum seni, bırak. Yokuş yukarı nasıl tekliyorum Zeynel abi.
Ya, ya.
Kendin çık artık abi.
Teşekkür.
Rica ederim. <laughs> Bırak pedalı. Pedal çevirme.
Sonra.
Çok güçlüyüm değil mi?
Evet.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Aa.
Dur dur dur. Çevirme. Dinlen biraz.
Acayip iyi bir şey abi.
Ben güçlüyüm. Ne alakası var Ali Ekber?
Ya abi anlamda değil. Sen de bir kısmı var.
Ben güçlüyüm. Ne tekliyorum seni? Bak çevirmeyince gördün mü gitmiyor. Gel bu tarafa gel. Çok tatlı bir çocuksun Ali Ekber.
Teşekkür ederim.
Beni seviyorsun değil mi? He?
Evet, teşekkür ederim.
Beni seviyorsun değil mi? Ali Ekber! <laughs> Canım benim.
Abi sen bu bisiklet işine nasıl başladın?
Bisiklet işine yirmi altı yaşında başladım.
Oha.
yirmi altı yaşıma kadar hiç bisikletim olmadı Ali Ekber. Senin gibi şanslı değildim. on sekiz yaşıma kadar yurtta kaldım ben. Küçük yaşta beni yetişme yurduna vermişler Ali Ekber.
Hadi.
Evet. Yani çocukluğum boyunca hiç bisikletim olmadı. Gençliğimde de olmadı. yirmi altı yaşında aldım ilk bisikletimi.
Peki neden?
Efendim?
Neden mesela motor da alabilirim?
İçimde bisiklet kaldı. Gidonunu düz tutmaya çalış. Ben seni daha rahat tuttum. Dümdüz gitmeye çalış. Bugünkü abilerin biraz performanslı, farkında mısın? <laughs>
Yetişemedim.
Ama böyle böyle kendini işte güçlendiriyorsun. Hadi kendin git artık. Bas.
Teşekkür ederim abi.